Merhaba çocuklar. Bugünkü hikayemizin adı Anne ile Kucaklaşmak. Yavru baykuş annesiyle kucaklaşmak istiyordu fakat bunun nasıl bir kucaklaşma olacağına bir türlü karar veremiyordu. Sabahları yaptıkları günaydın kucaklaşması vardı. Öğlen oldu minik kuşum ve biz günaydın kucaklaşmasını zaten yaptık, dedi anne baykuş. Yavru baykuş biraz daha düşündü. Hoşça kal derken yaptıkları veda kucaklaşması da vardı. Anne baykuş her sabah okula bırakırken yavru baykuşu kucaklardı. Bir yere mi gidiyorsun minik kuşum? Diye sordu anne baykuş. Hayır, diye cevap verdi yavru baykuş. Annesinin gözlüklerini kırdığı zamanı düşünerek, peki ya senden özür dilerken yaptığımız özür kucaklaşması olur mu? Diye sordu yavru baykuş. Minik kuşum, yanlış bir şey mi yaptın? Diye sordu anne baykuş. Hayır, yapmadım, diye cevap verdi yavru baykuş. Buldum, dedi yavru baykuş sevinçle. Korktuğum zaman kötü bir rüya gördüğümde beni kucaklıyorsun. Ama şimdi neden korktun ki? Diye sordu anne baykuş. Hiçbir şeyden korkmadım, diye cevapladı yavru baykuş. Bir süre düşündü. Sana teşekkür etmek istediğimde teşekkür kucaklaşması yaparız. Özellikle bana yeni bir kitap aldığında, dedi yavru baykuş. Teşekkür kucaklaşmasını sonra yapabiliriz. Çünkü bugün öğleden sonra yeni bir kitap alacağız. Yaşasın, diye sevinçle bağırdı yavru baykuş. Yavru baykuş biraz daha düşündü. Annesiyle başka hangi durumlarda kucaklaşıyordu? Çok mutlu olduğumuzda mutluluk kucaklaşması yapıyoruz, dedi yavru baykuş. Resim yarışmasını kazandığımda yaptığımız gibi. Annesinin cevap vermesini beklemeden, şimdi de mutluyum ama yarışmaya kazandığım günkü gibi heyecanlı değilim, dedi yavru baykuş. Bir de benimle gurur duyduğun zaman sıkı sıkı kucaklıyorsun beni, dedi yavru baykuş. Okul konserinde trompet çalarken seninle çok gurur duymuştum, diye gülümsedi anne baykuş. Belki şimdi iyi geceler kucaklaşması yaparız, dedi yavru baykuş umutla. Sonra kaşlarını çattı. Ama benim hiç uykum yok ki. Birden yavru baykuşun gözleri kocaman açıldı. Aklına zekice bir fikir gelmişti. Anne, buldum, dedi. Kanatlarını iyice açıp sıkıca annesine sarıldı. Bunun adı anne kucaklaşması ve bu seni çok sevdiğimi göstermek için. Evet çocuklar, hikayemiz burada sona erdi. Umarım keyifli vakit geçirmişsinizdir.